Merhaba öğretmenlerim. Bugün mecaza dayalı söz sanatlarından birisi olan istiareyi işleyeceğiz. Karıştırılan bir konu olduğu için biraz detaylı olarak incelemek istedim. Şimdi sözlük anlamından başlayalım. Bir şeyi gerçek anlamı dışında çeşitli yönlerden benzediği başka bir şeyin adıyla anmaktır. Sözlük anlamı bu. Peki istiare olabilmesi için neler gerekiyor? Onlara bakalım. Birincisi, söz gerçek anlamı dışında kullanılmalıdır. İkincisi, sözün gerçek anlamında kullanılması imkansız olmalıdır. Bunu sağlamak için de sözün gerçek manasının anlaşılmasına engel bulunmalıdır. Birazcık özelliklerimiz mecaza benziyor ama onu da ileriki safhalarda daha da açacağız. Benzetme, üçüncüsü benzetme amacı olmalıdır. Ya zaten amacımız benzetme. Bu da zaten mecazdan ayıran özelliğimiz. Örnek olarak arslanım diye seslenen bir kumandan düşünelim. Buradaki arslan kelimesini inceleyeceğiz. Arslan gerçek anlamı dışında kullanılarak askere ad olmuştur. Şimdi birinci önceliğimiz bu. Ne, nasıl yani? Şimdi arslanım diye askere hitap ediyoruz. Fakat biz gerçek anlamda bir arslan mı e, tasavvur ediyoruz? Hayır. Yani dört bacaklı vahşi bir hayvan tasavvur etmiyoruz. Askere sesleniyoruz. Arslan kelimesinin gerçek anlamda kullanılması imkansızdır bu sebepten dolayı. Ve burada kastediyoruz. Asker kuvvet ve cesaret bakımından arslana benzetilmiştir. Bakın hemen bir benzetme. Bir benzetme yakaladık. Ve örneğimiz böyleydi. Şimdi bunu bir de beyitle taçlandıralım. Heva araisi gülzare oldu çehre gülüş. Bahar gülşene giydirdi hulleyi hadra. Şimdi burada ne demek istiyor? Hava gül bahçesinin gelinlerinin yüzünü açtı. Bahar gülşene yeşil elbiseler giydirdi. Bunun Türkiye Türkçesi, dil içi çevirisi böyleydi. Peki ne demek istemiş? Arayis, arayis kelimesi Arapça gelin demek olan arus kelimesinin çoğulu. Beyitte gerçek anlamda kullanılması mümkün değildir. Yani bahçeden bahsediyor beyit. Fakat ne diyor işte gelin. Yani gerçek bir anlamı var mı? Yok. Zira gül bahçesinin gelinleri anlamsız bir terkip olur. O zaman şöyle bir anlam vermek gerekir ki o da gül bahçesindeki fidanlar. Yani aslında gelin demek istedi. O baharda yeni açan böyle çiçekleri üstünde fidanlar. Aslında onu kastetmek istiyor.
Birinci mısramız için. İkinci mısramızda da yeşil elbise demek olan hulle-i hadra da yani mecazi anlamda yaprak yerine kullanılmıştır. Gerçek anlamda kullanılmasına gülşen kelimesi engeldir. Gülşendeki yeşil yapraklara benzetilmiştir. Yani şöyle bir şey var. Şimdi yeşil elbise demek olan hulle-i hadra. Şimdi hulle-i hadra'nın bir özelliğini biz benzeteceğiz. İşte kime? Geline. Yani bu birinci beylikteki işte geline benzeteceğiz. Ama buna engel olan şey ise gülşenin kendisi. Yani gülşen kelimesi bu bizim Hulle-i Hadra'daki geline benzetmemizi engel oluşturuyor ve yeşil yapraklara benzetmesine sonuç açıyor. Böyleydi bunun açıklaması da. Ee, teşbih, teşbih, istiare ve mecaz. Yani mecaz sanatlarında, mecaza dayalı söz sanatlarında karıştırılan üç başlığı istiarenin altında bir inceleyelim. Neden böyle karıştırılıyor? Şimdi istiarede benzetme amacının bulunuşu teşbihle yakınlığı, hatta onun özel bir şekli sayılmasını sağlar. Teşbih ve istiareyi karşılaştıralım. Şimdi teşbihle istiarede amaç benzetmek. Mecazda benzetme amacı gütmüyoruz. Bundan dolayı bu ikisi karıştırılıyor. Fakat istiare teşbihin daha da özel bir kısmı sayılabilir. İstiare kısaltılmış bir teşbihtir. Evet, çünkü teşbihte unsurların bolluğunu birazdan göreceğiz. Teşbihin temel unsurlarından yalnız biri bulunur. Ya işte müşebbeh bulunur ya müşeb-, müşebbehün bih bulunur. Teşbihte ise temel unsurlar olan benzetilen ve kendisine benzetilenin her ikisi de bulunması şarttır. Ama mecazda böyle bir şart yok. Yani kendisine benzetilen ve benzetilen teşbihte kesinlikle bulunmak zorunda. Yani iki unsur bulunmak zorunda. Fakat istiarede böyle bir şey yok. Yalnız birisini, birisi bulunursa istiare oluyor. Yani işte ayıran fark bu ikisi arasındaki. Şartlara uygun olarak yapılmış bir istiare teşbihten daha önemli ve daha güzeldir. Yani ne kadar bizim amacımız neydi? Daha az kelimeyle daha güzel sanatlar, daha güzel benzetmeler yapmak. İstiarede daha az kelime kullandığımız için istiare teşbihten daha üstün sayılır. Çünkü kısadır istiare ve istiare daha kısa olduğu için daha düzgün, daha parlak ve daha tesirlidir. İnsanları daha etkiler. Bir açık istiareyi teşbih şekline getirmek her zaman mümkün ise de her teşbihi bir istiare şekline koymak kolay değildir. Hatta bazen imkansızdır. Şimdi bir teşbih, <clears throat> bir açık istiareyi alalım. Açık istiarede ne yapıyoruz? Bunu bir teşbih haline getirmek mümkün oluyor. Neden? Çünkü açabiliriz, ona anlam verebiliriz ki birazdan örneğini vereceğim. Ama bir teşbih, yani o dört unsuru ya da üç unsuru, işte iki unsuru bulunan teşbihleri istiare şekline getirmek daha zordur. Yani istiare daha üstün olduğu için, daha yukarıda, daha güzel söyleyişli bir sanat olduğu için bundan dolayı teşbihi istiareye çevirmek, kolay olanı zor olana çevirmek daha zordur demek istemiş.
Şimdi bunu hemen bir beyitle, Fuzuli'den bir beyitle taçlandıralım. Aşiyan-ı murgu dil, zülüfü perişanındadır. Kan da olsam ey peri, gönlüm senin yanındadır. Beytin ikinci mısrasında sevgili, ikinci mısrasında sevgili periye benzetilmiş. Şimdi e, peri kelimesinde bir açık istiare var. Ve bunu şöyle bir Türkçesine çevirelim ikinci mısrası için, günümüz Türkçesine çevirelim. Ey peri gibi güzel olan sevgili, nerede olursam olayım, gönlüm her zaman senin yanındadır şeklinde teşbihe çevirebiliriz. Yani aslında günümüz Türkçesine çevirdiğimiz zaman da kullan söz sanatı olan teşbihe de çevirmiş olabiliriz. Bakın açık istiare, burada bir açık istiare var ikinci mısramızda ve bunu kolaylıkla, yani üstün olanı kolaylıkla teşbihe çevirebiliyoruz. Basit olana çevirebiliyoruz. Kapalı istiare teşbihe çevrilince, kap, burada kapalı istiare yok. Kapalı istiare teşbihe çevrilince istiarenin bütün ruhu kaybolur. Çünkü kapalı istiare çoğunlukla teşhis yapılarak meydana getirilir. Şimdi burada gele, e, ileride önümüze gelecek. Orada da daha net anlayacağız bu ne demek istediğini. İstiarede kelimeler gerçek anlamında anlamı dışında kullanıldığı için mecaza benzer fakat mecaz değildir. Şimdi mecazdan farkı da istiarede gerçek anlamı dışında kullanıyoruz. Mecazda da kullanıyoruz, istiarede de kullanıyoruz. Fakat mecazda benzetme amacı, benzetme amacı gütmüyoruz. İstiare ve teşbihte güdüyoruz. Bu da mecazla istiare arasındaki farktır. Şimdi istiarenin özelliklerine geçelim. İstiare nedir, ne değildir? Şimdi istiare olabilmesi için bir kere hayal, yani kullanılacak tasvir ve fikirler açıkça beyan edilmelidir. Dayandığı teşbih, yani benzetme, buradaki teşbih kelimesi teşbih sanatı değil, benzetme amacı. Dayandığı benzetme hemen anlaşılmayan, uzak manası açıklanmaya muhtaç istiareler kabul sayılmamıştır. Neden? E çünkü bizim amacımız az sözle çok güzel şeyleri ifade etmek ve bunu okuyana aksettirebilmek, bazen sevgiliye, bazen işte diğer şairlere, ediplere bunları hissettirmek ve anlatabilmek amacımız. Bundan dolayı uzak bir anlam, yani kimsenin bilmediği uçta köşede bilinen kelimeleri istiare yaparsa bir işte e, şair, bu kabul edilmemiş. Ya biz nereden bilelim onu demişler. Benzetmeler aklın alabileceği doğru ve doğal şeyler olmalıdır. Sevgili neye benzetiliyor? Genellikle işte güle benzetilir. Gidip de bir sevgiliyi, şiirde kullanılan sevgiliyi yani deve benzetirsen, o tek gözü deve benzetirsen bu kabul edilmez. Yani akla ve idrake sığmaz bunlar. Akla ve idrake sığmayan, zoraki görünen istiareler de güzel sayılmaz.
Ve bir sonraki çok kullanılmış istiareler de güzel değildir. Kişisel, samimi ve yeni olmalıdır. Ancak uzak münasebetlere ve garip benzerliklere dayanan istiareler yeni de olsa makbul sayılmaz. Zaten bu ikisinin açıklaması son cümlede. Peki ilk cümlede ne demek istemiş? Çok kullanılmış istiareler, yani herkesin kullandığı istiareler güzel değil. Neden? Çünkü işte biraz çalıntılama oluyor. Amaç kişisel, yani birisine ait, bana özel, samimi ve yeni olmalıdır. Kimsenin kullanmadığını bulmaya çalışmak. Tabii ki bu çok da başarılı olmuyor. Fakat amaç bu. Peki istiarenin unsurlarına gelelim. İstiarenin unsurları da normalde gelmez. Ama mesela şöyle bir şey var. Teşbihin unsurlarını şıklarda, sorularda soruyor. Ben de belki olabilir işte te, istiarenin unsurlarını sorar diye bunları vermek istedim. Birinci unsurumuz müstearun leh. Yani bu müşebbeh, teşbihteki müşebbeh, işte bugünkü karşılığı da benzetilen. Müstearun minh, müşebbehün bih demek, teşbihteki müşebbehün bih ve kendisine benzetilen demek Türkiye Türkçesiyle. Cami, veci şebe yani benzetme yönü. Teşbihteki veci şebe, günümüz Türkçesine de benzetme yönü. Şimdi istiarenin çeşitlerine gelelim. Nedir ne değildir bu istiareler? Birincisi açık istiare ki sınavda açık ve kapalı özellikle çok geliyor denemelerde, soru bankalarında. Kendisine benzetilen söylenir. Yani müstearün min söylenecek ya da müşebbehün bih söylenecek. Benzetilen yani müstearun leh ya da müşebbeh söylenmezse buna açık istiare denir. Kendisine benzetilen, müşebbehün bih diyelim kısaca. Kendisine benzetilen durumda olan kelimenin manası benzetilene yani müşebbehe ödünç verilir. Şimdi örneğimize bakalım. Bunu biraz daha anlaşılır kılmak için. Güzel sesli birini kastederek bülbül demek açık istiaredir. Mesela birisine diyoruz bülbül gibi şakıyorsun. Kötü sesli olan birisine de karga gibi, hani karga gibi sesin var diyoruz. Kişi benzetilen, şimdi burada kişi, şurada işte mesela diyoruz ya güzel sesli birisini kastettiğimizde buradaki kişi, o kastettiğimiz kişi benzetilen, bülbül ise kendisine benzetilendir. Şimdi ne yaptık? Bülbül dedik sadece ona ama onun ismini söylemedik. Bundan dolayı da benzetilen yani müşebbeh yok ama müşebbehün bih bulunduğu için, kendisine benzetilen bulunduğu için açık istiare yolunu da kullanmış olduk. Mesela bunlar da günlük hayatımızda kullandığımız kelimelerden ve birazcık da mazmun olarak kullanılan şiirde bunlardan örnek vereyim.
Bunun gibi cesur ve kuvvetli birine arslan, cesur ve kuvvetli birine aslan, hilekâra tilki, cahile eşek, gururlu ve alık birisine hindi demek hep açık istiare örneğidir. Yani bunları da açık istiare olarak kullanıyoruz. Belki bilerek, belki bilmeyerek. Kapalı istiareye gelelim. Diğer adım mekni. Benzetilen söylenir, kendisine benzetilen söylenmez. Yani müşebbeh söylenir, müşebbehün bih söylenmez. Ve bu sebeplerden dolayı kapalı istiare olur. Sadece kendisine benzetilenle ilgili bir özellik, yani müşebbehün bihe ait bir özellik söylenecek. Ve burada kapalı istiarenin bir ipucu olacak. Yani müşebbehün bihin bir özellik ki burada şiirde daha da net anlaşılacak. Söylendiği zaman ne olacak? Kapalı istiarenin bir unsuru bulunmuş olacak. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Mehmet Akif'in bir şiiri. Mısralarda düşman kalabalığı önce mahşere benzetilerek açık istiare yapılmış. Şimdi işimiz açık istiareyle değil tabii ki ama bunu da benzetmek istedim. Sadece mahşer ifadesi kullanılsaydı burada bir açık istiare olacaktı. Fakat işimiz kapalı istiareyle. Sonra o mahşerde köpeğe teş- benzetilmiştir, teşbih edilmiştir. Bu durumda mahşer benzetilen, mahşer benzetilmiş. Şimdi açık istiareyi unutalım. Mahşer ne yapılmış? Burada benzetilen olarak, şimdi bir şeye benzetecek, kuduran bir şeye, çıldıran bir şeye benzeteceğiz onu. Ve bu hangi hayvan olabilir? Ben köpek olarak düşündüm. Kudursa, çıldırsa, yani kuduran köpek, çıldıran köpek. Şimdi köpek kullanılmış mı? Yani müşebbehin bih kullanılmış mı? Hayır. Burada müşebbeh var ve müşebbehün bihe ait bir özellik. Kudurmak ve çıldırmak ne yapılmış? Köpek söylenmeden buna e, isnat edilmiş. Bundan dolayı da burada bir kapalı istiare, kudurmak ve çıldırmak da işte buradaki yerimizde bir kapalı istiare oluşmuş. Peki şöyle de bir şey var. Şimdi burada mahşer kudurabilir mi? Hayır. Mahşer çıldırabilir mi? Hayır. Ne yapılmış? Aynı zamanda bir teş- teşhis sanatı yapılmış. Kapalı istiarelerin genelinde, yani yüzde doksan beş oranında bir teşhis sanatı vardır. Kapalı istiareyi bulmak istediğimizde aslında birazcık da teşhis sanatını arayabiliriz.
Bunu hemen bir beyitle şöyle canlandıralım. Eşcar-ı bağ hırkayı tecride girdiler. Bad-ı hazan çemende el aldı çenardan. Beytin birinci mısrasında, birinci mısramızda tarikat ehli kimseye benzetilen ağaçlar var. Şimdi ağaçlar söylenmedi. Tarikat ehline giren kişiler de söylenmedi. Ama bununla ilgili bir özellik olan, yani tarikat ehline, ehline giren kimsenin bir özelliği olan hırkayı tecrit söylendi. Değil mi? Bundan dolayı da hırkayı tecrit kelimesinde bir kapalı istiare oluştu. Şimdi burada teşhis oluşmadan kapalı istiare, işte yüzde beşlik kısımdan bir e, kapalı istiare oluştu. Tarikat ehline giren kişi söylenmeden tarikat ehline ait o kişilerin bir özelliği olan işte hırkayı tecrit, yani tecrit hırkası, o tecride girme, işte kendilerini soyutlama özelliği söylendi ve burada bir kapalı istiare oluştu. İkinci mısramızda ise el aldı deyimiyle Bad-ı Hazan'ın, bunu da desteklemek için Bad-ı Hazan'ın mürit olduğu anlaşılmaktadır. Burada da aslında Baki bir e, benzetme yaparak, kapalı istiare yaparak, şey müridi söylemeden onlara ait bir özellik olan işte el almak. Yani Bad-ı Hazan'ı şöyle söyleyelim. Şimdi kimden el alır? Şeyhten el alır. İşte el alıyor bu hırkayı tecride giren kişi ve bundan dolayı da Bad-ı Hazan kişisi aslında, yani Bad-ı Hazan terkibi aslında bir mürid. Biz bunu buradan anlamamız gerekiyordu. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bol bol işte böyle beyitlerle uğraşarak, beyit açıklamaları okuyarak, daha sonrasında işte mazmunları öğrenerek, böyle sanatlar çalışarak öğrenebiliriz sadece. Geri kalan birazcık zor bunları öğrenmek. Kapalı istiarenin hemen hepsinde teşhis yapılmaktadır. Şimdi burada yapılmamış ama genellikle teşhis özelliği, yani buradan çıkartabiliriz yüzde doksan beş oranında. Yani kapalı istiare kısaltılmış bir teşhistir. Şimdi ne demiştik? Kapalı e, istiareler daha üstün bir söz sanatı. Neden? Daha az sözle daha çok şey ifade ediyor. Bundan dolayı da işte teşhis de daha uzun sözcüklerle benzetme amacı güttüğü için ya da işte anlam aktarımı kastettiği için e, kısaltılmış bir teşhis kapalı istiare olmuş oluyor. Tabii ki bu kapalı istiareyi bulmanın bir ipucu diyebiliriz. Şimdi temsili istiare, bunun diğer adı mürekkep. Bu da çıkabilme ihtimali olan, yani sorularda karşımıza gelebilecek istiarelerden bir tanesi. Peki neymiş onu öğrenelim. Bir mecazi ifadede hayali tamamlamak, kuvvetlendirmek için bir istiareyi başka bir istiare veya teşbih takip ederse, istiare veya teşbih takip ederse temsili istiare olur. Yani ne demek istiyor? Şimdi bir bizim istiaremiz var. Bu istiare ne olacak?
Böyle tam anlaşılmamış gibi olacak. Ya da şair bundan tatmin olmamış olacak ki başka bir istiareyle hemen beytin devamında ya da mısranın devamında bir istiare veya açık olabilir, kapalı olabilir veya bir teşbih yaparak daha önce kastettiği mecazi ifadeyi güçlendirecek. Aslında ben bunu demek istemiştim diyecek bir söz sanatıyla, yani açıklamak istemeyecek bir söz sanatı yaparak hemen o mecazi ifadeyi canlandırmak, kuvvetlendirmek isteyecek. Bakalım. Nice demdir ki gülün eyledi bülbülden dur, dad elinden bu şikest olası künci kafesin. Künci kafesle ruhun bedene ka- hapsedildiği kastedilmiş. Peki bunu her zaman böyle mi anlayabiliriz? Hayır. E şimdi bülbülü kullanmış. Ondan sonra işte dad, böyle e, Osmanlı dönemindeki işte kadı ya da işte adli işlerle uğraşan kişi. Şimdi bunları kapatmışlar. E ne olmuş? Şimdi ben bunu direkt ilk bakışta anlayamadım. Nedim de böyle düşünmüş olacak ki beden kafesinde ayrılık acısı çeken ruh için, yani burada bir ruh var. Beden kafesinde bir acı çekiyor. Bunu da bülbüle benzetiyor. Bundan dolayıdır ki temsili istiare oluyor ve bunu aslında biraz daha güzelleştirmek istiyor. Tabii bunu belki böyle bir beyitle anlaşılmamış olabilir diye ben başka bir işte şiirden alıntı yaptım ki hepimizin bildiği istiarelerin genel şeyi, özelliklerinin gösterildiği bir şiir Yahya Kemal'in. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Şimdi Yahya Kemal burada hepimizin bildiği gibi ölümle ebedi bir yolculuğa çıkan ruhu gemiye benzetiyor. Yani ölen bir kişi var. Bunu e, gemiye, işte o cenaze tasviri gelsin gözünüzün önüne. Oradaki işte o insanların koyulduğu e, o kutuyu düşünelim. Onu bir sala benzetiyor. Ve bir gemi gibi yani o. İçine insanlar koyuyor ve kalkıyor gidiyor böyle yavaş yavaş omuzlarda. İnsanlar ne arkasından el sallayabiliyor ne de işte ağlamaktan, gözleri yaşlı olmaktan başka bir şey yapabiliyor. Burada temsili istiarenin genel kural benzetilenle ilgili bir şey söylenmemesidir. Şimdi benzetilen dediğimiz ne? Burada Ebedi yolculuğa çıkan ruh ve ölüm. Şimdi biz buradan e, ölümle ilgili bir şey anlayabiliyor muyuz ilk bakışta? Sanki o ilk böyle okuduğumuzda şiiri hani gemi yolculuğuna çıkacak, uzaklara gidecek insanların arkasından yazılmış bir şiir gibi duruyor. Fakat aslında detayına indiğimizde böyle olmadığı ben, e, öğreniliyor, yani anlaşılıyor. İşte burada ölümle ilgili bir şey söylememiş şair. Bu şiirde de benzetilen olan ruh, ruh ve ölüm kastedilerek kendisine benzetilen durumdaki gemi ne yapılmış? Şimdi ruhu söylemiş. Birincisi. Ölümü kastetmiş. O ölüm, yani ruhun ölüm yolculuğuna çıkışını kastetmiş. Ama ne ölümle ilgili bir bilgi vermiş, ne başka bir şey yapmış. Ne anlatmış? Gemiye ait özellikler. İşte geminin limandan kalkışı, sessizce yol alışı, işte ondan sonra seyahat dediğimiz gibi ufuk. Yani bunlar gemilerde kullanılan, işte gemi yolculuğu yapılınca böyle karşımıza çıkan tasvirler. Bunlar söylenmiş. Yani ölümle, ruhla ilgili hiçbir şey kastedilmiyor ve gemiyle ilgili özellikler bu yolculuğa, ölüm yolculuğunu pekiştiriyor. Bundan dolayı da bakın pekiştiriyor. Bir tane yapmış, devamını getirmiş. Bundan dolayı da temsili istiare oluyor. Görüldüğü gibi şairin zihninde doğan ölüm tasavvuru şiirde ard arda sıralanmış. Yani işte vakit gelmiş, insanın ölüm vakti gelmiş. İşte artık dünyadan göç etme vakti gelmiş. Ya da liman, işte dünya bir limansa artık gidiyoruz. Ondan sonra arkamızdan gelen kimse yok. Bizle beraber ölen kimse yok. Daha sonrasında peşimizden bizi kabre kadar takip eden kişiler ne yapıyor? İşte arkamızdan hüzünlü hüzünlü geliyorlar. Gözleri yaşlı. Ne yapıyorlar? İşte ne el sallayabiliyorlar ne bir şey diyebiliyorlar. Bundan dolayı da böyle bir istiareler silsilesi. Her beyitte ayrı bir istiare. Açık kapalı, açık kapalı, yani hepsinden var. Bundan dolayı da peş peşe geldiği için bu istiareler ne oluyor? Temsili istiare. İstiare sanatımız bu kadardı. Üç başlık, üç çeşidini göstermek istedim. Aslında bir sürü çeşidi var ama genellikle sorularda gelenler bu üç çeşit. Daha sonrasında neden teşbihe, neden mecaz-ı mürsele benzemediğini anlatmak istedim. Bunun için bol bol istiare sorusu çözün. İstiarelerin özel kelimeleri vardır. Açık istiarelerin özellikle açık istiarelerde mah, peri, böyle sevgilinin direkt benzetildiği özellikler açık istiareye yol açıyor ve bunlar bizim için bir ipucu olsun. Kapalı istiare içinse teşhis sanatını unutmayalım. yüzde doksan beş oranında bize haberdar ederler. Bunları unutmayalım. Dersimiz bu kadardı öğretmenlerim. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.